Selam arkadaşlar. Bu videoları zamanla öğrendiğim bilgileri paylaşmak adına sadece eğitim amaçlı yapıyorum. İncelediğim hisseler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi gelelim formasyonlara. Bu formasyonlar nereden çıkıyor arkadaş ya? Yok fincan kulpmuş, işte flamaymış, ne bileyim türlü türlü şeyler, obo tobo, işte bunlar nereden çıkıyor acaba? Şunu bir görelim. Siz adına ne derseniz deyin. Şöyle bir trendimiz var. İşte çanak diyor. İşte buraya düştü, buraya geldi. Diyor ki işte burası çanağın başı. İşte ondan sonra getirdim bunu buraya koydun. Bu diyor buraya kadar gider diyor. Şimdi bunun mantığı ne? Gitmiş mi? Gitmiş. Bunun mantığı şuradan geliyor arkadaşlar. Bu trend kanalı içinde zikzak yaptığı için zaten gitmek zorunda. Ama bunun zamansallığını da ortaya koymak lazım. Yani bunu görmek lazım. Çünkü buradan buraya kadar işte kaç senede gitmiş? 3 sene diyelim. Matematik hesabı yapmaya gerek yok. 3 sene diyelim. Peki buradan buraya kadar ne kadar zamanda gitmiş? 3 senede gitmiş. Zaman önemli arkadaşlar. <clears throat> Hiçbir hisse işte bu çanağı katlayayım da tırt diye buradan böyle gideyim yapmıyor. Bu endeks için de aynı, hisseler için de aynı. Yani asıl olan trendtir arkadaşlar. Yani evet bu çanağı bir gün katlayacak. Yani katladı. Bunu nereden çizerseniz çizin. Şurada da bir çanak var. Şurası. Peki bu çanağı katlamış mı? Katlamış. Çanak olduğu için katlamamış. Trendi bu yönde. Yani buradan desteği almış. Arkadaş buraya kadar gitmiş. Evet. Bu çanak demelerinin bir anlamı var. Bunlar doğru şeyler. Ama çıkış noktaları tamamen bu trendten dolayı. Burada desteği bulduktan sonra yeni bir zirve yapmak için gitmiş. Ondan sonra neresi var? Şu da bir çanak arkadaşlar. Bakalım bu gitmiş mi?
Bunu buraya koyalım. Gitmiş. Biraz daha aşağı indirelim. Tam olarak gitmiş. Evet. Peki bu çanağı buradaki gibi bu şekilde mi geçmiş? Yani şöyle mi yapmış, katlamış? Hayır. Burada senelerce bekletmiş arkadaşlar. Bu çanağı, kulbu bilmem neyi boş verin. Siz diplerden almaya bakın. Önemli olan tek şey o. Siz malı buradan aldıysanız tekrar düşse dahi bu trend yolunda devam ediyor. Siz buraya da gelse siz gene kârdasınız. Burada malı aldıktan sonra birazını burada çıkın. Geri düşerse tekrar alın. Daha da giderse elinizde zaten mal var. Yavaş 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 satın. Çünkü yatay piyasalar çok daha uzun süreli olur. Ralliler çok kısa süreli olur. Yani şu rallilere bir bakın. Bu çıkışın ralli olabileceğini kim düşünebilirdi arkadaşlar? Şöyle bir düşüş olmasaydı böyle bir çıkış da olmazdı. Olmazdı. Bunun bilincine varın. Küçük yatırımcıdan o malı aldılar diye buradan buraya gitti. Şimdi burada böyle bir çanağımız var diyelim. Peki bu endeks nereye gider? Öyle çok milimetrik yapmaya da lüzum yok arkadaşlar. Bunun gideceği yer 1550 olarak gözüküyor. Peki bu hemen mi gider? Yoksa burada da bir yataya alıp daha sonra mı gider? Belli olmaz. Bunu bilme şansınız yok. Evet gidecek. Yani 1550'ye gelecek. Gelecek ama ne zaman? <laughs> Yani bunu bilemiyorsak eğer, bunda hemfikirsek, siz alt trend desteğine ne zaman gelince alırsınız. Uzun vadeli olarak arkanıza bakmadan yaslanıp, koltuğunuza yaslanıp, bugün ne olmuş hisseme? İşte %20, %30 gitmiş. Ben buradan biraz bir mal satayım diyerek Hissenize göre bir portföy oluşturursunuz. Hangisi çok gittiyse buralardan artık bir düzeltme gelir diyerek biraz mal çıkarsınız. Düştüğü zaman tekrar girebilirsiniz. Hisse değiştirebilirsiniz. Borsa bu şekilde işliyor. Şu çanak demesinin sebebi işte bu arkadaşlar. Çanak, kulp, ne derseniz deyin. Yani şu çanak çizelim. Bu çanak. İşte buna da kulp diyorlar. Böyle kulp olmaz. Ama zaten çanak, kulp diye de bir şey yok. Ben anlatmak istediğim şey bu. Birileri ne zaman malı ucuzdan alıyorsa arkadaşlar rally başlıyor demektir. Çok ani bir düşüşten sonra bu malı toplayıp yeni zirvelere gittik. Durum bundan ibaret. Baktığınız zaman bunu şu anda bu şekilde görüyoruz ama şu şekilde baktığınız zaman bu da bir çanak diyebilirsiniz. İşte bu da bir çanak. Zikzaklı gittiği için piyasa zaten bir çanak olmak zorunda. Yani çanak kulp diyenlerin suçu yok. Adına ne derseniz deyin. Ama borsanın gitme mantığı zaten bu şekilde. Şimdi ne diyebiliriz? Evet, bu çanağın hedefi 1155'miş. Ama bunu hemen mi gider yoksa inip çıkıp daha sonradan mı gider? Bir sene sonra mı, iki sene sonra mı gider? Bunu bilemezsiniz. Strateji asıl olan, trend asıl olan arkadaşlar. Hisseniz yükseldiği zaman satmayı bilip düştüğü zaman da almayı bilmek lazım. Bu şekilde. Peki obo tobo nedir? İşte diyorlar ki şu bir sol omuzdur, şu bir baştır. İşte bu da sağ omuzudur. Tobo'nun sağ omuzudur. Toboların sağ omuzu rallidir. Tamam. Peki bu bir tobo. Evet.
Şu da diyebiliriz ki sol omuz, baş, peki sağ omuz? Sağ omuz da burası oldu. Şunu silelim karışmadan. Sağ omuz da burası oldu. Yani bunu demenin bir mantığı var mı ki? Yani zaten trendimiz belli. Buraya kadar görmediğimizi varsayalım. Zaten bu buraya kadar gelmiş, yeni bir tepe yapmış, düşmüş. Ondan sonra tekrar buraya gitmiş. Yani buna çanak desem ne olur, tobo desem ne olur, obo desem ne olur? Yani bu bu şekilde gidecek zaten. Bunun mantığı bu. Zikzaklı giden bir trendimiz var. Bu obo da yapar, işte maşrapa da yapar, fincan da yapar, kulp da yapar. Yani bu bu şekilde. Bunda mantık aramayın. Obo tobo görmeye çalışmayın. Sadece trend görmeye çalışın. Ondan sonra işte toboyu da nasıl çiziyorlar? Oboyu da nasıl çiziyorlar diyeyim. Toboyu gördük. Ters omuz baş. Yani bunları bildiğinizi varsayıyorum biraz. Bilmenize de gerek yok gerçi de. Sadece nereden çıktığını anlayın diye. İşte toboyu da, oboyu da nasıl çiziyor adam? Bunun tersini çiziyor. Yani gelmiş. Burası sol demiş. Burası baş demiş. Şurası da sağ omzu demiş. Alın size obo. Yani bunu her tepeye birleştirerek yapabilirsiniz. Ama bunun bir mantığı yok yani. O işte obo gördüm, tobo gördüm. Yok böyle bir şey. Trend görmeye çalışın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.